Osmanlı'nın yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Macar Krallığı ile yaptığı bu savaş en kısa süren savaş olarak tarihe geçmiştir. Bir saat civarı süren savaşı Osmanlı ordusu kazanmış, Kral ikinci. Layoş savaş meydanından kaçmıştır. Bu savaş esnasında buraya Bosna'nın Teşanj kasabasından giden birliğin taşıdığı tahmin edilen sancak üzerinden beş yüz yıl geçmesine rağmen hala durmaktadır. Yaklaşık yirmi bin Tesanjlı asker Kanuni Sultan Süleyman'ın komutanlığında Macarlara karşı Mohaç Ovası'nda savaşırken burada şehit düşen askerlerden biri olan Sehagiç'in şerefine Boşnak Birliği'nin kullandığı sancak ailesine gönderildi. O günden bu yana sancağı yüzyıllarca adeta gözü gibi koruyan Sehagiç ailesi, soylarından gelen bir erkek kalmayınca sancağı koruması için iki bin on beş yılında Teşanj Müzesi'ne teslim etti. Teşanj Kalesi içerisinde hala sergilenmektedir. Müzede sancak dışında asırlık Yeniçeri yatağanları gibi başka önemli eserler de sergileniyor. Sancağın üzerinde ayet yazılıdır. Sancağın hem tarihi hem de manevi bir değeri vardır. Buradaki insanların bu sancağın önemi bildiğinden insanlar bu aileye sancağı almak için çok kez para teklif etmiş ama aile bunu kabul etmemişti.